Evet, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Tiana. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bugün sizlerle en sevdiğim içeriklerden biri olan sandık açılımı yapacağız. Şık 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 şık. Biliyorsunuz ki sandıklarda gerçekten çok şanslıyım. Yani en azından öyle olduğumu düşünüyorum yani. Bugün de bir açılım yapacağız. Yani bir onlu açtım. Ve ne çıktı biliyor musunuz? İlk onludan aldık. Yani helal UC, helal UC. Bir de Uğur yani, öyle bir ufak ufak bir detay daha var. Şimdi 9600 UC'miz var. 9600 UC'de neler alabileceğiz? Hazırsanız hep beraber açılıma geçelim. Ama dur, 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 bir dakika, bir dakika. Bir şey unuttun. Bir şey hakikaten unuttun. Neyi unuttun? Şöyle alıyorsun bal parmacığında şimdi bu videoya, bunu böyle ekrana basıyorsun. Şurada bir tane beğen tuşu var. Tamam, ona böyle pıt basıyorsun. Sonra bir bakıyorsun. <gasps> İşte abone ol tuşunda da abone ol kısmı var. Yani sen daha abone olmamışsın. Nasıl yani?
Hanımefendi ben deliyim.
Böyle bir şey yapılır mı? Yapılmamalı. O yüzden ne yapıyorsun? Bal parmacığının o tuşa da bir tık yapıyorsun karşı. Hemen abone oluyorsun. Sen cansın. Arkadaşlar bunun gitmesine bir ay var. Bir aydan biraz daha fazla. 30.09'da gidiyor ve benim hala abone sayım 10.000 olmadı. Artık 10.000 abone olabilir miyim? Bir kardeşimizin hesabını fullemek istiyorum. Ve gerçekten mesela mumyalar falan zorlar. Ama ve lakin bu. Herkese bu zırhı alabiliriz. O yüzden ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Abone olduktan sonra emminizi, dayınızı, nenenizi, sülalenizi, arkadaşlarınızı, öğretmenlerinizi, aklınıza gelecek kim varsa hepsini abone yapıyorsunuz. Şuradan bir fanımı da takayım da vampir ısınmasın.
Ananın amına.
O zaman daha fazla uzatmayalım. Hazırsak başlayalım açmaya. Çok heyecanlıyım gerçekten. İnşallah alırız. Umut ediyorum yani. Ya hak bismillah. İlk başta şu an bu videoyu bal parmacığıyla beğenen güzel izleyicim sen. Sen, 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 sen. Oradaki senin için geliyor. Ya hak bismillah. Parlayınca parlayınca bir şey veriyor. Bence parladı şu an. Bir tık parladı gibi hissettim. Hadi de kendine. Tamam. Tavayı aldık cepte. Okey. Bu arada yukarıda bu seviye arttırma muhabbetini yukarıya tamamen açıldıktan sonra getirmişler. Onu kaldırmışlar. Bence inanılmaz iyi oldu. Çünkü üstte görünce bir şey verdiğini anlıyorduk ve heyecan yapıyorduk. Ama bu şekilde gerçekten bambaşka olmuş. Çok hoşuma gitti. Sıradaki onlu da kime gelsin biliyor musunuz? Şu an abone olanlar için. Sen ekran başında aramıza yeni katılan güzel insan. Umarım beni sevmişsindir. Umut ediyorum ya da seversin ve abone olursun bunun üzerine. Bilmiyorum ama beni tanırsanız bence seversiniz. TikTok'ta yayın açıyorum. Sabah 8.30 akşam 9 yayındayım. Gelebilirsiniz. Sohbet muhabbet ederiz. Oradan da tanışırız. Belki oradan geliyorsunuz bilmiyorum. Ama ve lakin oradan da yayınlarımıza aktif olarak katılabilirsiniz. Eğleniyoruz. Yani umarım sevmişsinizdir beni diyorum. Ve yeni gelen insanların şansına uğruna her zaman inandığım için sizler için açıyorum. Ya hak bismillah.
Hadi de kendine. Uğurlu gel kendine. Uğurlu gel kendine. Parladı. Parladı. Bence bir şey attı. Ver bana bir destansı. Verdin de zıkkım. Bu deme ne demek biliyorsunuz değil mi? Bu demek hala siz abone olmadınız demek. Şuradan şu kuponları almayı unutmayın. Bak kıyamı da gerçekten kıyamı da unutmayın. Şuradan da böyle paylaş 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 yap. Geliyorsun buradan da bunları alıyorsun kardeşim. Ucuza açıyorsun. Şunu da hatta aç. Tamam. Şimdi geldik tekrar buraya. Çok güzel ya. Hakikaten çok güzel. Bunu kendi şansıma bir ölü şans yapalım. Ölsün şansımız, kötü şansımız gitsin. Ay. Sonracıma kendi açayım. 3 tek bir onlu gibi düşünelim. 3 tane verdi diye hatırlıyorum ben UC kuponu. Hadi de kendine. Ne nazlandın kardeşcağızım? Ne nazlandın? Haydi de kendine. Hadi de kendine. Parladı sanki ha. Oo iyi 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 iyi. Olur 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 olur. Yeriz yeriz yeriz. Evet bunu da açalım. Şimdi onluya döneceğiz. 4 tekli bir onlu şans. Bakalım ne olacak. Oğlum sanki parlıyor gibi hissediyorum ha. Ne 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 parla sığır. Bu onlu ilk yorum yazan kardeşim senin için. İzliyorsan yani şey durdur hemen de ki ilk ben yapmıştım. Sağ benim şansıma de dakikayı yaz, tamam mı? Ben sana güveniyorum. Hadi de kendine. Hadi parla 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 parla. Oo, bir destans hadi. Destansıları al. Molly okey. Silahı da atar mısın? Oo, olur olur yeriz yeriz. Oo, yorum yapan kardeşim sen çok şanslısın gerçekten. İlk yorum yapan.
Anlıyorum.
O zaman bu onlu da genel anlamda yorum yapanlar için gelsin. Ya hak bismillah. Bu arada yorum yapanlardan bir kardeşimize Royal Pass açıyoruz. Her videoda bu. Sadece bu video özel değil. Hatta geçen gün sponsor bir arkadaşım oldu yayında. Önceki videoda 3 kardeşimize Royal Pass verdik. O yüzden yorumları takip etmeyi de unutmayın. Yorum yapmanız da bizim için art bir puan. O zaman bu da size gelsin yorum yapanlar. Hadi de kendine. Hadi be. Hadi bir tane daha destans. Hadi.
Alors on danse.
Destansları Sen şaka yapan. Bir tane daha attı. Aşağıdan verecek. Şaka gibi ya. Hakikaten şaka gibi yani. Şaka mısın? Şaka mısın? Kaç tane daha X-Suit çıkarmamız gerekiyor bizim? Sen kanala abone ol. Sana da X-Suit çıksın. Güzel kardeşim. Sen çabuk abone ol. <laughs> Az önce abone olanlara açmıştık ve hiçbir şey çıkmamıştı. O zaman ne? Bence abone olmamışlar. Şimdi abone olacaklar. Şimdi olduğunuza inanıyorum. Sizin için efendim. Hadi de kendine. Hadi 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 hadi. Verdin onu bize kardeşcağızım.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Yani aynalarını tekrar attı. O zaman bu editörüm Vampir senin için. Eğer bir şey çıkartamazsan bu ay maaşın eksik yatıyor.
Ay anasını.
Çünkü bizde de kalmıyor. UC yiyorsun. Uğurlu gel çocuğum. Uğurlu gel çocuğum. Parla. Parla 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 parla. Oo, okus pokus bir şeyler yap. Shop'la kendini hepsini çıkartman yok mu? Vampir. Bu ne ya? Buna ekmek yani. Bilemedim. Çok emin değilim. Oldu da olmadı da. Oldu da olmadı da gibi.
Senin kafanı.
Sizce vampire tam maaş verek mi bu ay?
Abi ben anlamadım.
Vampir.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
O zaman bu onlu genelde boş geçmiyor ama Barış abim için gelsin. Uğurlu gel. Uğurlu gel Barış. Barış abi ne yaptın ya? Sandığı baga soktum be abim ya. Abi tersten mi abdest aldın? Ne yaptın? Bu hesap sahibi Menekşe için. Ben kendi hesabımı aldım bu arada arkadaşlar. 8K'da ben fullledim. Hadi parladığını düşünüyorum. Ver bir destansı. 3, 3. X ne? 3 tane çıktı. Ne? Oha! Ne yaşıyoruz biz? Oha, ben şok. O zaman bu onlu kedilerim için gelsin. Mira ve Sütlaç için. Eğer güzel bir şey çıkarsa Mira ve Sütlaç size yaş mama vereceğim. Bir gün videoya konuk olarak onları getireyim mi diyeceğim ama bayağı bir zor geçer o video. Hadi be, parladın sanki. İyi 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 Mira. Sütlaç size yaş mama annem. Bir tane daha destan satmanız yok mu? Tamam, cılkını çıkarma dediler bana. Okey okey okey. 4K UC'miz kaldı. Neleri aldık? Yani sürekli şu şeyler aldı. M24'de AVM'ye atmadı pardon. AVM'ye atmadı. Bunu atmadı. Şu setler baş çıktı. Sadece şunlar var. 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. Ne kadar? 600'de para birikmiş. Ama parayla almak istemiyorum. Belki kardeşimize hediye ederiz X-Suite. O yüzden oyun ne yap biliyor musun? Bize ver. Bu arada soldaki çerçeveye bayıldım. Gerçekten çok güzel. O zaman bu onlu S2G app'in için gelsin. UC'leri oradan alıyorum. Uğurlu gelsin efendim. Parladı sanki. Parladı mı? Bazen anlayamıyorum parlıyor mu parlamıyor mu? Parlamamış, evet. Artık bir set atar mısın bize? Değiştirmek istemiyorum. Hadi set at. O zaman bu da sevgili kapak editörüm Rice için. Bu anam için, bu babam için, bu ninem için. Rice sana bu ay maaş yok. Evet, buradan şuraya falan mı geçsek? Çünkü çıkmadı ya. Silah falan da geçebiliriz aslında. Öyle bir şey yapabiliriz çünkü atmıyor. Şansları daha yüksek ya. Silaha geçelim bence. Bu onlu kendim için gelsin. Niye ben kendimi açmayayım? Benim başım kel.
Hadi be kendine. Ver be silah. Versene. Oğlum bana niye atmıyorsun? 2K UC'miz kaldı. <gasps> Bir şey söyleyeceğim. Olmaz. Böyle olmaz. Ben bir ekstra UC mi alsam? Yazayım bir S2C pine. Alo. O zaman. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. PUBG. Kavga etmeyelim. Bu onlu da bir M24'ü ver bize. M24 ne ya? AVM. Bu AVM'yi ver bize. Basıp gidelim. Ben kendi hesabımda 4 tane AVM çıkardım. Bunda da 4 tane X zırh çıktı. Ben anlamadım hiçbir şey. Ver lan. AVM'yi versene. Parla. Ver AVM'yi. Yorma beni. Hadi. Hadi. Lan versene.
Versene!
Oğlum. Sinir getirme bana. 3 onlu açabiliyorum. 3 onlu da burada açmak istiyorum. Verir misin? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim ya Resulallah. Bir AVM alabilir miyiz? Okuyun üfleyin. Bak vampir. Oku üfle. İzleyici oku üfle. Bak bizim paramızdan gidiyor. Bu hepimizin rızkı. Öyle düşünelim. Durdur videoyu. Şimdi çıkarttık mı çıkartmadık mı? Hisset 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 yaz. Çıktı. Hayırlı olsun. Lan baga girdi bir de. O var ya, tüm şansı ilk zırhı çıkartarak yaptık gerçekten. Zıkkımın kökü. Şimdi verdi, yapacak bir şey yok. Başka çaresi yok. Verdi yani. Değil mi? Ve verdin. Ve ver yani. Hayırlı olsun. Aldık. Kolaydı. Gram da zorlanmadım. Buraya geçen aklıma tüküreyim. Şuradan garantiden 1000 alalım bu arada. 1000 para. Tamam. Şimdi 1600 paramız var. Ne yapsak? Şimdi bunu alsak güzel. Bunu giyer mi bilmiyorum. Yalnız erkekte de bu pek bir şey oldu yani. Tam Menekşe'ye benzemedi mi? <laughs> Tam Menekşe'ye benzedi ha. Tamam, son onluyu da açalım artık. Abone olup, yorum yapıp, videoyu beğenip, TikTok'tan da gidip takip edip, hatta yetmeyip Instagram'dan bile takip eden güzel kardeşim senin için gelsin. Ya hak bismillah. Hadi be kendine. Hadi be. Hadi be, bir şey at be. Hadi be. Çok taş ve oha. Lan çok zor veriyor normalde bunu. Biraz daha yüklesek mi, yüklemesek mi? Şimdi bana dedi ki bir şey yükseltmeyeceğim. 500 buna versek, 500 buna versek 1000. 250 de bu, 1250.
1750 oluyor. Tekliler kalıyor. Bakayım ben çok azıcık UC yükleyip geleyim bence ben. Evet, UC'miz yüklendi. Ya hak bismillah. Bence 3900 UC'ye bir tane bir şey atar artık diye ummak istiyorum. Buradan devam edeceğim. Buradan atmayacağım ya. Bence alır. İnşallah bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur. Videoyu buraya kadar izlediysen izledim yaz kardeşim. O senin için geliyor. Seviyorum seni yar. Gözlerim sana ağlar. Lan o zaman bu tıklarım için, beni 18 yaşından küçük izleyen takipçilerim için. Hadi bir parla, hadi bir settir, silahtır, pervanedir, odur budur bir şey. Gel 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 güzelim, gel hiç acımayacak.
Anlıyorum.
Ya kolaydı, hiç gram da zorlanmadım. Bunu da 500'e çarpaydın iyiydi fışkiye. Dur bakayım kaçta. Helal ucu arkadaşlar, helal ucu. AVM'yi, başka AVM'si var mı bakayım? Şu vardı sanki onda, evet. Neyse kendi yükselsin. Ben hiçbir şeyine karışmayacağım arkadaşlar. Ne yaparsa yapsın. Ben ünlüyüm. Evet, silah aldığımıza göre ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Şansımız açıldı diye umuyorum. Bunu da kendi şansımı açıyorum. Kolaydı. Hayırlı olsun. Seti de aldım diyeceğim. Seti de aldım diyeceğim. Hadi ver. Ver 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 ver. 500x atmadı. 10x oluyor. 500 oluyor. Atmadı. O zaman bu onlu Lucky Seven için gelsin. Canım ajansım. Bir tanecik ajansım. İyi ki varlar. Hadi be. Hadi be Lucky Seven. <laughs> Boş geçmiyor. Boş geçmiyor. Helal hoca. Helal hoca. Alın teri kardeşim. Evet, ne kaldı? Bir planör kaldı. Bir de şu kafa kaldı. Bir de çanta kaldı. 3 tane şey kaldı. Her türlü alıyoruz ama UC'yi harcayalım. Ne yapacağız başka? Yani değil mi? Mezara götürecek halimiz yok. O zaman bu hesap sahibi için parladı sanki ha. Attı mı lan yoksa? Oo, materyal verdi. Yenir. Yani gitti sete atmadı da şuna 12 attı ya. Kaynananla yaşa PUBG Mobile. Son onluyu da vurdum gelsin. Dıt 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 dıt. Oh oh oh. Mükemmel bir açılım daha oldu. Vallahi çok mutlu oldum. Evet. Tamamdır. 300 UC'ye de bırakalım lan. Zıkkım yaparsa yapsın. O zaman şunu alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Aldım gitti. İnşallah videoyu beğenenlere de günün ilkinden bunların hepsi çıkar efendim. Tamam. Bunları hiçbir kuşanmayacağım. Kendi ne zıkkım yaparsa yapsın. Artan parayı da nasıl harcıyorsa harcasın. Beni alakadar etmiyor. Beni alakadar gram etmiyor.
Evet, gördüğünüz üzere ne kadar UC'yi fullledik. Hemen hesap yapıyorum. 8K aldım bir de 3K aldım. 12K'ya fullledim. Kendi hesabımda 8K'ya fulllemiştim. Bu hesapta 12K'ya. Ama ve lakin bu hesapta çok ama çok fazla şey attı arkadaşlar. X-Suite attı yani. Bundan yani 3 kere 4 kere çıkarttık. Çok saçma yani. Bence aşırı saçma. Yani bilmiyorum artık. Nasıl harcamak istiyorsa harcasın. Kombinim efsane oldu. Kabul edin yani. Dur çantasını da pembe çanta yapayım. İşine değiştirsin, uğraşsın bunlara yani. Bunlara uğraşsın. Baksanıza abi, tarz ya. Tarz, yemin ederim tarz ya. Mükemmel ya. Neyse. Daha fazla sözü uzatmayayım. Başınızı şişirmeyeyim. Buraya kadar izlediyseniz ve izlerken zevk aldıysanız ne mutlu bana efendim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sonuna kadar izlerseniz de videolarımı çok sevinirim. Diğer ilginizi çekebilecek videolar ekrana gelir zaten. Onlardan birine de böyle pış pış bir zamanınız varsa vakit geçirmek için izleyebilirsiniz efendim. Teşekkür ederim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Mutlu günleriniz olsun. Öpüldünüz. Bay bay.